Merhaba arkadaşlar, hepiniz Çalışkan Eller Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber pirinç pilavı yapacağım. Tane tane olacak inşallah. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 2 su bardağı pirinç, 1 su bardağı tel şahriye, 1 tatlı kaşığı tuz, bir tane bulyon, tavuk bulyon, 1-2 damla limon kullanacağım. Bir çay bardağı da zeytinyağımız var. Öncelikle pirinçlerin üstünü sıcak suyu döküp 5 dakika içinde bekletiyoruz. Şimdi pirinçlerimizi bekletmeye bıraktıktan sonra şahriyelerimizi kızartmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağa koyduktan sonra yağımızı ilave edelim. İsteyen tereyağı kullanabilir, sıvı yağ kullanabilir. Keyfinize bakın. İsteyen bulyon koymayabilir. Ve isteyen de arpa şehriye kullanabilir. Ben tel şehriyeyi daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir taraftan pirincimizi süzdürün suyun altında. Biraz suya tutun. Nişastaları tam bitsin. Ve şahriyelerimi çok kızartmayın. Biraz pembe kalsın. Evet, bu aşamada pirinçlerimizi ilave edelim. Ve üzerine tuzumuzu atalım. Ve bulyonumuzu ilave edelim. 2-3 damla limon.
Biberinizi iyice ezin ki içinde topak topak tuz kalmasın. Böyle hafif ezdiğimiz zaman hemen ezilecektir zaten. Şimdi güzelce kavuralım pirinçlerimizi. Bu şekilde daha bir tane tane olacak. Dağılmayacak. Varsa ev suyuyla da yapsanız daha iyi olur. Tamam. Size söylemeyi az önce unuttum. Bir çay kaşığı da ben toz şeker kullanıyorum. Daha güzel parlamasına vesile olacak. Evet, biraz daha kavurduktan sonra suyunu vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu verelim. Ben suyumu ölçülü kullanıyorum arkadaşlar. Bir bardağa 2,5 su bardağı ilave ediyorum. Güzelce karıştırın. Evet, şimdi kısık ateşte demlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, pilavımız az kaldı suyunu çekmek üzere. Bu aşamada sadece şu kadar bir tereyağı koymaya karar verdim. Tadını daha güzel yapacak. Ben biraz son dakika karar vermeyi seviyorum. Siz de alışırsınız yavaş yavaş her video çektiğimde. Evet, yağımızı, pilavı çok yavaş karıştırın ve alttan üste doğru. Evet, 5 dakika daha suyunu çeksin. Kapatıp servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, pilavımız demlendi. 5 dakika dinlendirdim. Sonra servis tabağımıza aldık. Üstünü karabiberle süslemek istiyorum.
Evet. Küçük de bir maydanozla kondurursak çok güzel olacak. Ve size tane taneliğini göstermek istiyorum. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, tarifimi beğendiyseniz lütfen abone olalım, yorum yazalım. Destekleriniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.